Göz tansiyonu veya glokom, göz içindeki sıvının normal akışının bozulması ve göz içi basıncının artması sonucu oluşan bir göz hastalığıdır. Bu artan basınç, optik sinire zarar vererek görme kaybına neden olabilir. Erken teşhis edilmediği takdirde kalıcı görme kaybına yol açabileceği için ciddi bir sağlık sorunudur. Göz içinde sürekli üretilen bir sıvı, gözün ön kısmındaki boşluğu doldurur ve daha sonra gözün arka kısmından özel kanallarla dışarı akar. Göz tansiyonunda bu drenaj sisteminde bir tıkanıklık oluşur ve sıvı göz içinde birikerek basıncı artırır. Bu artan basınç optik sinire zarar vererek görme kaybına neden olur. Göz tansiyonu genellikle sinsi ilerleyen bir hastalıktır ve erken evrelerde belirti vermeyebilir. Ancak ilerlemiş vakalarda aşağıdaki belirtiler görülebilir. Görme bulanıklığı, özellikle çevresel görme anında daralma. Gözde ağrı, bazı durumlarda gözde hafif bir ağrı veya rahatsızlık hissi olabilir. Gözde kızarıklık, gözün beyaz kısmında hafif bir kızarıklık görülebilir. Işıkların etrafında haleler görülmesi, özellikle geceleyin, gözde sislenme, görme kalitesinde azalma, gözde batma hissi, gözde kum tanesi varmış gibi bir his. Baş ağrısı, bazı durumlarda şiddetli baş ağrıları görülebilir. Göz tansiyonu tedavisinde amaç, göz içi basıncını düşürerek optik sinirin daha fazla hasar görmesini önlemektir. Tedavi seçenekleri şunlardır. Göz damlaları, göz içi basıncını düşüren çeşitli göz damlaları kullanılır. Lazer tedavisi, gözdeki drenaj sistemini açmak için lazer tedavisi uygulanabilir. Cerrahi tedavi, İlaç ve lazer tedavisine yanıt vermeyen veya göz içi basıncı çok yüksek olan hastalarda cerrahi müdahale gerekebilir. Göz tansiyonu için özel bir evde bakım yöntemi bulunmamakla birlikte, genel olarak sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek göz sağlığı için önemlidir. Düzenli göz kontrolleri, göz doktorunuz tarafından belirtilen sıklıkta göz kontrollerine gitmek erken teşhis için önemlidir. Sağlıklı beslenme, dengeli beslenmek, özellikle yeşil yapraklı sebzeler, balık ve omega-3 yağ asitleri açısından zengin besinler tüketmek faydalıdır. Düzenli egzersiz. Düzenli egzersiz yapmak genel sağlığı ve göz sağlığını destekler. Sigarayı bırakmak. Sigara, göz sağlığı için zararlıdır. Stresten uzak durmak. Stres, göz sağlığını olumsuz etkileyebilir. Göz tansiyonu, görme kaybına neden olabilecek ciddi bir hastalıktır. Erken teşhis ve tedavi ile görme kaybı önlenebilir. Bu nedenle düzenli göz kontrollerine gitmek çok önemlidir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sorularınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın.